Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Türk iş insanları Afrika pazarındaki ticaret fırsatlarını nasıl yakalayabilir? Merak edilenleri Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu Utku Bengisu ile konuşuyoruz.
Naz Hanım, Afrika 54 farklı ülkenin bir araya geldiği, 1.4 milyar nüfusa sahip olan, yıllık yaklaşık 1 trilyon dolar ithalat kapasitesine sahip olan, demografik olarak dünyanın en hızlı büyüyen kıtası. İç ticaret hacminin 2 trilyon dolarlara yaklaşması bekleniyor.
İş insanı Utku Bengisu, Türkiye'nin ihracatta Afrika pazarını daha öncelikli hale getirmesi gerektiğini belirtiyor.
Türkiye dış ticaret fazlası verdiği en önemli kıta olarak Afrika'yı merkeze alması lazım ve bundan sonraki ihracat stratejisinde Afrika'yı daha önceliklemesi gerekiyor. Doğru bir danışmanlık hizmetiyle Afrika pazarının yapısını, iç yapısını bilen iş seyahatlerine katılarak, B2B organizasyonları, fuar ve forumlara katılarak Afrika pazarında yeni müşteri kontağı elde etmemiz gerekiyor. Afrika içinde üretim stratejilerini, Afrika'da üretip Afrika'dan diğer Afrika ülkesinden diğer Afrika ülkesine ihracat stratejisinde büyük firmalarımızın da olması gerektiğini şiddetle öneriyoruz.
Peki az önce B2B ve B2C organizasyonlardan bahsettiniz. Bu organizasyonların faydaları nelerdir?
Afrika'yı besleyen üretici ülkelerden mal alma pratiğine sahip olan ve o aldıkları malı iç pazarda değerlendiren, satış kanallarında satan oyun kurucular dediğimiz bir grup var. Bu kitleyi B2B organizasyonlarıyla buluyoruz. Örnek vermek gerekirse 21-22 Mart tarihlerinde Afrika kıtasındaki 54 farklı ülkenin tamamından gelecek 1500 oyun kurucuyla ülkemizden ihracatçı ve üretici KOBİ'nin buluşacağı bir organizasyon var. Mesela bu tip bir organizasyonla bir KOBİ'nin çok da rahat gidemediği Komorlar Birliği ülkesinden gelen alıcılarla tanışma olasılığı var. Dolayısıyla bu organizasyon KOBİ'lerin bir yıl sonraki ihracat skorlarına etki edecek önemli bir kaynak niteliğinde.
Utku Bey, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için.
Rica ederim efendim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.